İnternette yine en fazla gördüğüm reklamlardan biri izsiz kol germe. E, çünkü kol germe ameliyatının dezavantajı olarak izden bahsetmiştik. Yani koltuk altından dirseğe kadar bir izden bahsetmiştik. E, peki bunu yapan nasıl yapıyor? İzsiz kol germe mümkün mü? Şöyle yapılıyor bu ameliyat. Önce anlatayım. Sadece koltuk altından bir kesiyle, sadece koltuk altından bir kesiyle cildi geriye doğru çekerek sarkmayı engellemeye e, çalışılıyor. Efektif bir ameliyat mı? Kesinlikle değil. Tıbbi bir temeli var mı? Hayır, yok. Ticari bir temeli var mı? Evet var. Pazarlaması son derece güçlü. Ancak şunu düşünebilirsiniz. Birazcık terzilikten anlıyorsanız ya da işte siz küçükken anneniz, anneanneniz sizin okul önlüklerinizi daraltırken baktıysanız, şahit olduysanız şunu görmeniz mümkün. Eğer gömleğiniz size bol geliyorsa bunu daraltmanın tek yöntemi kol aksınız boyunca mevcut olan dikiş hattını açıp yeniden daraltarak dikmektir. Dolayısıyla buradaki sirküler olan cilt fazlalığını sadece koltuk altına çekiştirerek almanız mümkün değil. Boylu boyunca açıp daraltmanız gerekiyor. O nedenle e, pratikte ticari olarak izsiz kol germe ameliyatı vardır. Ama tıbbi olarak, bırakın tıbbi olarak, efektif olarak yaşamda size fayda sağlayacak, aa evet bu benim sorunumu çözdü diyeceğiniz izsiz bir kol germe ameliyatı yoktur. Bu da bu kadar net.